Süleyman Demirel Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nin özel yetenek sınavı 22-25 Ağustos tarihleri arasında Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleşti. Her yıl olduğu gibi bu yılda da Süleyman Demirel Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nin özel yetenek sınavı Atatürk Spor Salonu'nda büyük bir heyecanla gerçekleşirken Türkiye'nin dört bir yanından gelen adaylarsa Süleyman Demirel Üniversitesi'nde sınava girmenin heyecanını yaşıyor. Spor Bilimleri Fakültesi'nin özel yetenek sınavına katılım sağlayan öğrenciler AkademiX TV mikrofonlarına duygu ve düşüncelerini aktardı.
Ya ortam çok güzel, hocalarımız gayet güler yüzlü, sıcakkanlı, yardımcı oluyorlar bayağı da. Ben de bugün sınava geç geldim biraz. O yüzden bir dilekçe yazdım. Son anda katıldım. Bayağı zorlu bir süreçte hazırlandık. 2 senedir falan uğraşıyorum. Geçen sene kazanamadım. Ama bu sene <laughs> olacak inşallah.
Sınavlara biz 6 ay öncesinden hazırlanmaya başladık. Denizli güzel bir spor kulübünde hazırlandık. Reklamımızı yapmayalım şu an ama çok güzel bir kulüptü. Orada hazırlandık. Onun dışında SDÜ'de güzel karşılandık. Benim zaten hayalimin olan üniversite burası. İnşallah şimdi girdiğim zaman kazanacağım.
Vallahi BESYO'ya hazırlanmak <laughs> ya sanıldığı gibi değil BESYO aslında. Çok zor bir bölüm. Hazırlanmak da çok yorucu. Bence ders çalışmak BESYO'dan daha kolay.
Üniversite çok güzel karşıladı. Sınavlara hazırlanırken hiçbir kurs kullanmadım. Hiçbir kursa gitmedim. Bakalım, millilikten girmeyi düşünüyorum. İnşallah güzel bir derece yaparım.
Alanya'dan geldik. Normalde zaten ben burada okuyorum, hani coğrafya öğretmenliği okuyorum. İşte ekstra olarak bunu da denedim. Hani olursa çok sevinirim. <laughs>
Aynı şekilde beraber çalışıyoruz. Yani son idmanları da beraber yapmaya çalıştık ama atmosfer çok zor ve heyecanlı. Bakalım, umarız okuruz. <laughs> Benim ilk yılım zaten. Umuyoruz.
Büyük emeklerle sınava hazırlanan öğrenciler sınav sonuçlarını merakla beklerken bizler de AkademiX TV ailesi olarak sınava giren öğrencilere başarılar diliyoruz.